Yıl 1967. 6 Gün Savaşları duyan var mı? Maalesef bunu da duyanımız az. Mısır, Suriye, Ürdün birleşiyorlar. Kime karşı birleşiyorlar? İsrail denen terör devletine karşı birleşiyorlar. Bir anda baskı yapacaklar, bir günde yok olacak. Zaten İsrail dediğin öyle bir günde yok olacak, bir günde onu göreceğiz inşallah. Bir günlük, bir saatlik bir işi var ama olaylara bak, nerelere geliyor olaylar. Toplanıyorlar ve kendilerinden çok eminler bu noktada yani. Tabii emin olacaksın. Sadece Mısır'daki asker sayısını biliyor musunuz? 100 bin. 1967 şartlarında düşünmeniz lazım. Şimdiki şartlarda düşünmeyin. Ürdün var, aynı şekilde güçleri kuvvetleri var. Suriye var, aynı şekilde güçleri kuvvetleri var. Bir anda çökecekler. İsrail denen terör devletini yerle yeksan edecek. İsrail onların içerisine aslı Yahudi olan ama kendisini Nazi subayı olarak tanıtan bir tanesini Mısır'a sokmuş orada. Ne kadar dönem sokmuş biliyor musunuz? 3 yıl. Mısır'daki ve diğer coğrafyalardaki uçakların ve havaalanlarının planlarını çıkarmak. Bir de bu olayın patlayacağı gün bir tane Iraklı pilotu 1 milyon dolar karşılığında alıyorlar. Bütün her şeyi ellerine almışlar. 5 Haziran 1967'de İsrail'den 200 tane uçak havalanıyor. Direkt Mısır'a uçmuyor. Akdeniz üzerinden şu hareketi yaparak uçuyor. Alçak uçuş yapıyorlar, telsiz radarları kapıyorlar. Ne yaptıklarını okumamı ister misiniz birinci günde? 280 tane Mısır'da, 50 tane Suriye'de, 20 tane Ürdün'de ve Irak'ta uçakları ve havaalanlarını imha ediyorlar. Birinci günde. İsrail'in kaldırdığı uçaklar yakıtı ve silah malzemesi bittiğinde geri dönüşlerinde tam 6 dakikada yakıt ve silahları ikmal ediyorlar, tamamlıyorlar. Birinci gün yaptıkları tahribatı görüyor musun? Mısır'da, Ürdün'de, Suriye'de havalanacak bir uçak kaldı mı? Kalmadı. İkinci günde ne oluyor? Gazze'yi ikinci gün kuşatıyorlar. Oradaki kardeşler ne durumda? Bak bakalım olay nasıl başlamış. Üçüncü gün Süveyş kanalının doğusu Batı Şeria ile Kudüs ele geçiriliyor. Şaka gibi değil mi? 3 günde olanlar. Dördüncü gün Suriye ile çatışıyorlar ve Mısır'da Nasır ile ateşkes ilan ediyorlar. Mısır ne oldu? Teslim. Beşinci gün Golan Tepelerine giriyorlar. Altıncı gün Suriye'de ateşkesi kabul ediyor ve çatışma duruyor. 6 gün sonra olanı söyleyeyim mi size? İsrail, şimdi gördüğünüz İsrail'in tam 3 katı büyüyor o gün. 6. gün sonunda ne oluyor biliyor musunuz? Kudüs gidiyor. Bizim için bu kadar kutsal olan bir mabet elden gitti. Şimdi ne durumda? Şimdi ne durumda olduğunu zaten herkes bir miktar da olsa bari orayı biliyor. Biz çoğumuz bile üzülürken kendimiz için mi üzülüyoruz, onlar için mi o bile belli değil. Dua ediyoruz, Allah'ım bize orada namaz kılmayı nasip et. Tamam sen namaz kılacaksın da ondan önce başka meseleler yok mu? Orada o zor durumda olanlar ne olacak? Orada kardeşlerin ne olacak yani? Kudüs'ün kendi hali ne olacak? Nasıl olacak oralar? Ah ah. 6 günde bu hale getiriyorlar. Toprağı 3 kat büyüyor. Kudüs elden gidiyor 1967 5 Haziran. Birleşmiş Milletler'den o topraklardan çekil kararı çıkıyor. O ona söylüyor, ona söylüyor yani. İkisi de aynı enstrümanı çalan başka şey, başka şey işte. Daha sonra röportaja gidiyorlar. Kime biliyor musunuz? İsrail Genelkurmay Başkanı'na sizin o gün yaptığınız harekat bizi hayrete düşürdü. Bir anda 200 uçak kaldırdınız ve onlara direkt değil de arkadan bir şekilde saldırdınız. Bunu nasıl aklınıza geldi deyince ne diyor biliyor musunuz? Yavuz'un Mısır fethi böyleydi zaten diyor. Yavuz'un Mısır fethi böyleydi zaten diyor.
Diyorlar ki sizin bildiğiniz bu bilgiyi Müslümanlar bilip aynı şeyi yapmalarından korkmadınız mı denilince de Müslümanlar kendi tarihini bilmez ki diyor. Müslümanlar kendi tarihini bilmez ki diyor. Ne kadar acı bir durum değil mi bizler için? Aynı şeyleri yaparsan aynı sonuçları elde edersin. Ve aynı sonuçları elde etmek kim olduğuna bile bakmıyor biliyor musun Sinan? Kim yaparsa o elde eder. Biz bu işleri ancak ilim ve amel ile çözeceğiz. Allah bunu anlamayı ve sadece anlamayı değil, artık yaşamayı ve sadece yaşamayı da değil, yaşatmayı ve olay sadece yaşatmak da değil, yaşatmak için yaşamayı bizlere nasip eylesin inşallah.